Merhaba arkadaşlar, bugün Emirhan'la birlikte video challenge yapıyoruz da Jet ne diyor ya?
Abi geldiler.
Ben chamber alacağım.
Ahmet.
Evet arkadaşlar, şu anda bekliyoruz maçın başlamasını. Emirhan burnunu hüngürtüyor.
Karşıda Uhud okçusu var.
Sen varsın.
Elimi ısıtıyorum.
Hadi başlayalım.
Misin?
Yoksa dünyayı
Sadece Şerif
Oğlum o ne lan?
Çok güzel burası. Baksana şu kumanda devam et.
Sen ne midi tutarız, ne dersin?
Bok.
Ya gel Ahmet, bak E'ni şuraya at kanka, bak şuraya, tamam Ahmet, E'ni buraya at.
Nereye?
Ahmet kafa bak Ahmet.
Güncelleme ne ara ya burada?
Orada.
Güncelleme ne ara geldi ya?
Geliyor.
He, Geç dün geldi oğlum.
Geliyor geliyor. Çok mu geliyor, az mı geliyor, iyi mi geliyor, kötü mü?
Ahmet bence burada durma kanka.
Çok mu iyi?
Ben de durayım ama.
Yok.
Yani.
Ya.
Burası iş görür.
Dur bak, çok güzel bir trap atacağım.
Ben pikleyeyim mi?
Bir hediye.
Pikleme.
Bilmiyor musun sen dostum?
Diyeceğim. One tap atıp çıkacağım.
Aynen.
Olmak istemiyorum dedim.
Adamlar be adam. Var. Burada kalabilirsin istersen.
Ben buradayım.
Ya B'ye giriyorlar.
Ben geleyim mi?
Yok.
Tabii efendim.
Ahmet gel, Ahmet girdiler. Ahmet gel Ahmet. Kanka giriyorlar.
B'de düşman var.
Nereye gidiyorlar?
Ben kaçar.
Geri dönüyorlar. Geri dönüyorlar.
Ya Emin.
Bir de gel.
Hayır oğlum, dönmüyorlar bu arada.
Işınlayıcı hazır.
Mal herif.
Burası gayet uygun. Tuzağımı buldular.
Spike yerleştirildi.
Çok korkuyorum şu an.
Bakın Ahmet. Ahmet.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka Reyna'nın canı yok. Kanka Reyna'nın canı bir. Ciddiyim. Q.
Bir düşman kaldı.
Çok yakında.
TP atmasak.
Evet abi.
Kanka. Yarım saat sonra tepki verdim.
Bir saniye.
Challenge devam hadi.
Şimdi planımız.
Arkadaşlar bizim şimdi olayı anlatayım.
Konuş istersen.
Arkadaşlar challenge'ımız şöyle bir şey. Biz full şerif oynayacağız.
Hayır.
Ve yerden bulduğumuz skinleri oynayabileceğiz sadece.
Ben anlatabilirim. Arkadaşlar yerden kadar yani silah bulana kadar sadece şerif alabiliyorum.
Zafer hayattır.
Evet. Challenge'ımız bu arkadaşlar.
Ben de midden tıkla. Ama ilk önce E'ni at.
Siper oluşturuyorum.
Büyük ihtimal
Adamlar B'ye giriyor.
Dolduruyorum.
B'ye giriyor.
Hızlı hızlı.
Kanka bilmiyorum. Olabilir.
Geliyorlar kanka, geliyorlar Emir. Emir çok fena geliyorlar Emir.
Burası iş görür.
Abi yürü.
Abi adamlar Guardian Vandal. Bak yavaşlatacak benimki, direkt pikler.
Kanka bunlar
Işınlayıcı hazır.
Adam bey şurada.
Burası.
110 ne be?
Ay.
güzel.
Dolduruyorum.
Çaldım biraz özür.
Spike B'de düştü. Gözlerini bir düşman kaldı.
O da orada bir saniye.
Orada.
Ne?
Gelsin mi one tap?
Spike burada.
Heaven olabilir.
Dolduruyorum.
Ben even bakıyorum, sen burada kal.
Tamam. Emir burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne?
Son 30 saniye.
Helal Emir.
Bakın arkadaşlar şimdi skinli. Ama bu skin olmadığı için bunu alamıyorum. O yüzden alıp takım arkadaşıma atacağım.
Korkmaya başladılar.
Al.
Yani challenge bu. Anladınız mı?
Arkadaşlar ikimiz de 3 hafta sonunda ilk kez Valorant oynuyoruz. O yüzden aim'imiz biraz bok olabilir.
Tabii efendim. Tabii efendim.
Evet. Biraz uzun sürdü baya yani.
Bir hediye.
Ve video fikri de olmadığı için arkadaşlar çok video gelmedi ama video artık sık sık gelecek.
Burası gayet uygun.
Ahmet sen yine C'ni at.
Şöyle bir yere atalım.
Burası iş görür.
Karşı immo var arkadaşlar.
Bizim jet oğlum immo.
Jet değil kanka.
Aa yok şu an.
Hiçbir yerde yoklar. Su olabilir mi? Kanka kanka su.
Arka.
Onu niye aldım ben de bilmiyorum ama ihtiyacım var.
Kanka A'dan adam var ha.
A gelecekler herhalde.
Yo.
Allah Allah ya. Bak sen paşama.
Sen çok konuşuyorsun ya.
Bana mı dedin?
Valla.
Daha bu kadar fazla konuşursan seni yemek zorunda kalabilirim.
B, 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 B.
Kan.
Yok.
Peki seni yemem, yerim sıçmam desem ne dersin bu?
Yemem de sıçamam.
Kanka Neon geliyor.
Yok kanka yiyeceğim.
Dikkat et. Bir şey olmaz.
Kanka kanka.
Ne görecekler?
Silah var.
Ay bak mesela şu an skinin vandal var orada. Biz onu alabiliriz. Ama evet bizim jet.
Vay yetenek.
Bir düşman kaldı.
Oy o ne yapıyor orada?
Ahmet ben şu vandalı alabilir miyim be?
Sadece bir kopya. Sıkıntı değil.
Ya tamam al.
Ya bana vandal yok.
Yerden vandal aldı adam atar.
Kötüsün kanka sus.
İtiraf edeyim, seninle çalışmak çok keyifli Reyna.
Ahmet bak aldım.
Bu kadar
Bende yok.
O karşı gold almış.
tecrübeli silah arkadaşı kolay bulunmuyor.
Arkadaşlar bu arada ben yağmacı vandal var ama challenge dışı olduğu için takamıyorum yani. Ama belki challenge'ı satar.
Karşısı aldım yerden.
Şaka şaka. Challenge'ı satmıyoruz arkadaşlar. Full şerifiz.
Vallahi yerden vandalımı aldım. Ahmet gel birlikte oynayalım. Ben ölürsem vandalımı al en azından.
Tabii efendim.
Tamam gel. Ben önden pikleyeyim.
Yok yok deme oğlum.
Bir hediye.
Ne görecekler ki?
Bitti. Adamlar A gibi.
Allah Allah bak sen ya Reyna.
Bir an.
Çok akıllı.
Evet.
Hadi hadi hadi.
Sen B'de.
B boş vardı. Adamlar B'ye gidecek.
Kanka Ahmet sen B'ye git.
Base'deler lan. Burada var.
Biz B'ye.
Burası.
Gel biz B'ye gidelim.
Sen git. Adamlara.
Burada burada burada.
Evet çal çal.
Spike A'da düştü.
İki body vurduğum adamı.
Av başladı. Silah var. Spike burada.
Oo, aynen kanka aynen.
Burası gayet uygun.
Evet şu an skinli vandal olduğu
Tuzağım yok edildi.
Ahmet.
için alabildim bunu.
Fazla uzaklaştım.
Gel kanka şunu alsana.
Spike bizde oğlum, adamları bekliyor.
Dolduruyorum.
Ya.
Dolduruyor.
Düşman görüldü.
Fazla uzaklaştım.
Pikleme kanka, hepsi burada.
Dolduruyorum. Son 30 saniye.
Piklemeyin bence.
Ya aga aga pus pus pus. Bak bizde.
Oha.
Skandal.
Burada.
Orada.
Burada Ahmet dikkat et.
Spike burada.
Kanka sürüyor oyna.
Heaven'a geçti o.
Bir saniye.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti. Ultim hazır.
Son 10 saniye.
Ahmet ben kaçar. Helal.
Özür dilemek isterdim ama maalesef can verdim.
Kanka 5 canla var ya.
Emin olun hata
Çok fena almayacağım.
<clears throat> Evet.
yapacaklar.
İyi aldık ya, iyi iyi.
Yaptıklarında da affetmeyeceğiz.
Oyunun sesini biraz kısalım ya.
Galiba karşı da. Galiba karşı Sheriff Challenge yapıyor. Gekko Şerif'le ES attı.
145 mi yedim?
Neyse Ahmet yanına geliyor bekle.
Ben burayı tek başıma tutuyorum.
Burası iş görür.
Ayso'yla mid gideceğim.
Bir hediye.
Şöyle bir şey denedim ama olur mu abi?
Ulti bence ya.
Artık ölü sayılır.
Kanka be.
Adamlar burası.
Çekilin yolumdan. Gözlerini kapatalım.
Helal helal.
<laughs> Keyifli oluyor.
Titriyecekler. Göremeyeceksiniz.
Nasıl lan, içinden geçti. Oraya şey attı, trap aldı Deadlock.
Harbi dönüyorlar. Dönüyorlar dönüyorlar Ahmet bir gel.
Deadlock bir.
Oraya piklenmez var. Deadlock trap attı. Büyük ihtimal bekliyorlar orada.
Işınlayıcı hazır.
Şu ana boş.
Şu an mid de yok.
B de boş.
Kanka adamlar mid base tarafından dönüyorlar ha A'ya.
A'ya mı emin misin?
Yük kalmadı.
Lan bizim A'ya ölürsün.
Kanka sprey sesi geldi burada.
Son 30 saniye.
Nerede oğlum bunlar?
Kanka.
Kesin base'deler ha. Yo. Oğlum nerede bunlar?
Kanka B tarafındalar.
Bir düşman kaldı.
Oy.
B.
Tertemiz.
Oy.
Jett'e 120.
Jett'i ben öldürdüm. Ama OP ile öldürdüm.
Kanka kanka kanka.
Burası mı? Yo değil.
Adamlar haberin olsun. Mid'de Gekko'nun E'sini duydum. Gel mid'e gidelim ya adam. Sanırım kanka sanırım şeye dönüyorlar. Buraya
Burada
Yük kalmadı.
dönüyorlar.
kuralları ben koyarım.
Kanka piklemeyin.
Ahmet kanka mid var gelsene.
Geleyim mi? Ben A'dayım ama.
Gel.
Işınlayıcı hazır.
Geliyorum.
Bir düşman kaldı. Orada.
Hepsi de Jett'e gidiyor niyeyse ama.
RGX Ahmet gel RX var. RGX'i bırak.
İşte hazır.
12 spirit.
Orada.
Beyler saygı duruşuna gidelim ya. Gelin gelin lan hadi. Alırlarsa alsınlar. Maç bizde zaten.
Düşman saldıran başlangıcında.
Görüşürüz.
Ultim hazır.
Ya vurmayın işte adamı.
Hadi hadi hadi.
Çok yavaşsın.
Hani sen duruşuna gidiyor. Buna kodumun çiğ.
Bir düşman kaldı. Beşli bela.
Kill peşinde sayı duruşuna yatıracak bir eleman.
Hızlı hızlı.
Elinize sağlık.
Baksana bir kere.
Aynen.
Spike saldıran başlangıcında.
Mükemmel bir son.
Evet şu Jett.
Biz
Yardım gerek. Yardım gerek.
hızlı hızlı. Ben kaçar.
Sandalye çıkıyor ve Emirhan hala gelmedi ya.
Dikkat.
Biz niye pikliyoruz şu an? Ben onu da bilmiyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yine kazandım.
Spike yerleştirildi.
Tuzağımı buldular. Burası. Etti 3.
Yani denedik, denedik yine denedik de. Tıbıkı.
Burası gayet uygun.
Pingim var, ne oluyor? Ne oluyor?
Ortada düşman görüldü.
Zayıflatıyorum.
Dolduruyorum. Orada. Dolduruyorum.
Hadi bakalım.
Orada. Orada.
Dolduruyorum.
Burası.
Evet, benim pingim var. Yalnız pingim var. Evet, bu ping ne
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Dolduruyorum.
Bu arada Emirhan ya şey hesaptan geldi. Smurf hesaptan geldi arkadaşlar.
Bir düşman kaldı. Zavallının tekisin.
Güldüğüme bakmayın lütfen. Bu işi gerçekten ciddiye alıyorum.
Ben ulti mi oynasam ya? Oynuyorum ya.
Artık ölü sayılır.
Tabii efendim.
Ahmet.
Emirhan.
Ahmet bana şu orba aldırsana kanka. Ya da neyse.
Neon alırsın, ben mid bakacağım.
Ya kill alacağım ya.
Dengesizleştiriyorum.
Adamlara.
Yardım gerek.
Düşmanlar saldıran başlangıcında.
Burada kuralları ben koyarım.
Burası iş görür.
Pikleyesim de var, pikleyesim de yok şimdi. Yani adamlar A tarafında şu an.
Işınlayıcı hazır. Yardım gerek.
Emira.
Son 30 saniye.
Tuzağım yok edildi.
Abi sıkamadım, dur.
Buradalar, ben arkana bakarım.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Emir o aşağıda.
Son 10 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Oo, mid. Evet, adam base'e girmiş. Ahmet. Base değil yani şeyde Ahmet sağından gelecek. TP at bence. TP at, adam vur. TP at. Sağında. Hemen sağ.
Işınlayıcı hazır.
Evet.
Atıştırmalık getirmemiş.
Onu da şansa bala aldım ha.
Yiyecek bir şeyleri olan var mı?
Ahmet vuracak kilinle.
Bir hediye.
Yine şerifle Ahmet alacak killeri.
Burası.
Şurada. Çal.
Silah burada.
Alabilir miyim? Deva. Tamam çünkü skinli gerek.
Dolduruyorum.
Lan burada adam var.
Emin misin?
Ben onu alabilir miyim?
Dolduruyorum. Gözlerini kapatalım.
Burası.
Suda diyor.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Kanka arka var, arka arka arka.
Orada.
Arka.
Silah var.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Hızlı hızlı.
Işınlayıcı hazır.
Ölmek istemiyorum.
Şuraya dikkat.
Burada mı? Burada burada burada. Yok lan oradaymış. Vay.
Hadi hadi hadi. Son 30 saniye.
Burası. Şuraya dikkat.
Dikkat. Beşli bela.
Helal lan size.
<laughs> Üsttekiler bize inanmayacak. Dolduruyor.
Bu yarının son turu.
Cimrilik yapmayın.
Vallahi izliyoruz ya.
Hepsini harcayın. Hazır.
Emir benim için Haven.
B B. B.
B mi?
B B.
Geliyor.
Önüme adam çıkmasın bak.
Bana ne?
Ama adam yok, gel şuraya, ben bakıyorum zaten. Oyuna odaklanamıyorum. Bir saniye şu ekranı. Yok. Kanka savun.
Emir piklemeye gerek yok. Adamlar B'ye gelecek.
Burası iş görür.
Emin misin?
Sen yine de çok pikleme adamlar.
Ben mid geliyor, yardım var mı?
B geliyor kanka, B geliyor, B geliyor.
Tuzağımı buldular.
Bir düşman kaldı.
Kaybettin.
Son 30 saniye.
Adam olmasa ben B'ye girerdim. Kanka bence azıcık vurmaya.
Nerede bu ya? Sen oraya git. Belki bizim base'den gelir.
Son 10 saniye.
Emin misin?
Ya soldan ses aldım.
Aa, boş abi.
Evet.
Ne?
Spike'ı aldım.
Siper oluşturuyorum.
Yardım gerek. Spike yerinde.
Arkadaşlar Emirhan'a bir şey oldu.
Orada.
Burası. Burası.
Bir dahakine artık.
Yardım gerek.
Bir düşman kaldı.
Adieu.
Hocam ben hileden reportlanmışım.
Niye oğlum?
Ya bana şerif lazım öf ya.
Bıçaklara da dikkat. Kan kaybı hiç iyi değil.
Diğerden Ghost aldım. Oo, karşıda yücelik de var.
<laughs>
Teçhizat lazım.
Bu arada Chamber'ın şerifi sayılıyor değil mi?
Öyle yani, bu da bir şerif çünkü. Ben de olsa ben de chamber alırdım ama öyle olan. Ben bundan sonra Aysu açacağım.
Zaman doldu. Gidelim.
Aha, evet.
Burası iş görür. Yük kalmadı.
Ne görecekler ki?
Affedersin.
Bu neydi lan, o hileyim ben.
A'da düşman var. A'da düşman var.
Ben canı yok.
Etkisizleştiriyorum.
Dolduruyorum.
Benim canım yok bu arada.
Ahmet gel içeri girek, Ahmet gel side'e girek. Side boşmuş.
Silah burada.
Silah var.
Ben kurayım da ultim geliyor zaten.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Lazım ya.
Kanka ben şu an Şerif alamam biliyorsun değil mi?
Niye?
Son sayı.
Enerjinizi daha fazla saklamanıza gerek yok.
Çünkü skinli bir silah. Bu arada Battle Pass skinleri sayılıyor, haberin olsun.
Sana ama iyi.
Oğlum ne yapalım artık TR fakir. Yani benim gibi değiller.
Bizim gibi değiller.
Biz ya 3 4 tane 5 tane hatta bak.
7.
Hop 7 5 tane.
Avcumuzun içindeler.
7.
Aynen.
Neptün Vandal.
3 4 5 oldu 5 tane.
Sus ya biraz abart. <laughs>
Dolduruyorum.
Bir tane A olduğuna emin miyiz?
Harbiden.
Gözlerini kapatalım.
Adamlar oğlum.
A'da düşman görüldü.
Burası.
Mermileri durduruyor.
Bir hediye. Tuzağım yok edildi.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Ahmet sayemde ölmedin. Vandal aldım Ahmet Odin oynuyor.
Yük kalmadı.
Ne sikim ne oldu lan?
Saldıranlar kazandı.
Benim için zevkti dostlar.
Öğrendim öğrendim.
Görüşmek üzere.
Oh be Ahmet orada ne, iyi ki Reyna'ya vurdum ya yoksa ikimiz de ölürdük.
Harbiden.
Ya bu şekilde bile var ya Ahmet kaç kill aldık baksana.
Yani düşün.
Sadece Şerif ve yardım. Oo 1,5 seviye atladım Ahmet.
Ne güzel.